الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
عنوان البحث
Araştırmamın konusu sizin de söylediğiniz üzere
الإسلامية أمن الدول في الفترات الانتقالية.
geçiş dönemi, dönemlerinde ülkelerin güvenliği, kendimi de tanıtmak, tanıtmaya ihtiyacımız gerekiyor.
طيب، السابقة
Şimdi pro, problem nedir sorusuna sorusunu sorduğumuzda o
اقتصاد الدولة أن تكون القرارات
şöyle bir örnek verebiliriz. Artık kriz dönemlerinde artık kararlar çok belirleyici olması gerekiyor ve kesin olması gerekiyor. Tabii ki bu krizler her zaman ikiye bölünür.
الاقتصادية يعني عدم التوازن
İç krizler ve dış krizler ve bu krizler, iç krizler genelde ekonomiyle alakalı ve siyasetle alakalı oluyor ve yoksulluk, işsizlik, cehalet gibi ekonomik nedenlerden bir krizler olabiliyor ve aynı zamanda doğal krizler de olabilir.
في الإقليمية البراكين، الفيضانات،
Bu da iç krizlerin o iç krizlere dahil olabilir ve aynı zamanda sosyal krizler krizler de olabiliyor ama uluslararası krizlerin nedenleri
اجتماعية، توترات هي الموارد مثل الطاقة والمياه والغذاء وغيرها،
en önemli güç dengesizliği ve enerji, su, gıda ve diğerleri gibi ve diğer kaynakların paylaşılmaması ve coğrafi gelişme mücadelesi ve aynı zamanda ülkeler darbelerle başka bir ülkedeki durum değiştirmeye çalışılması ve buna ek olarak devletlerin aralarındaki mevcut çatışma ihtimallerinin taşınıyor olması ve bulunuyor olması ve biz bugün birçok uluslararası problemleri genelde birçok şekilde çözülmeye çalışılıyor ve genelde müzakereyle veya pazarlıkla veya
بالإضافة لم تحدث هذا النوع تعرض الاحتلال الأساسية. ذكر في أنه واقع نحن نرى اليوم الضغط صار تدريب من المجال الطرف الطرف الآخر كلية
gözdağı ver, vererek veya ambargolarla çözül, çözüm aranıyor.
الاستعداد والوقاية بوضع مختلفة
Ve krizlerin yönetim aşamaları şu şekilde, yöntemleri şu şekilde sıralanabilir.
احتواء الأضرار
Erken tespit edilmesi gerekiyor ve onun ardından beklenen bir kriz için farklı senaryolar geliştirerek ve belirleyerek bu krizlerle yüzleşmek.
استعانة تقييم
Bu, buna ek olarak bunun için gerekli adımları atabilmemiz gerekiyor.
التعلم التقييم تبحث
Yayılmalarını ve bu krizlerin başka alanlara yayılmasını engellememiz gerekiyor.
كما يجب تحديد الأولويات
Ama maalesef ki krizleri geleneksel yöntemlerle çözmek pek mümkün olmuyor.
القرارات
Öncelikle bu krizi bilimsel bir biçimde tenetle, de, tanımlamamız gerekiyor.
الأزمة التعامل والإدارة توعية
Kriz, krizlerle başa çıkacak ekip üyelerine yetki verilmesi gerekiyor ve krizin diğer taraflarıyla iletişim kanallarının açılması gerekiyor.
في حال الإجراءات الأرواح
Krizler esnasında neler, hangi adımları atmamız gerekiyor sorusuna şöyle bir cevap verebiliriz.
القوة وخاصة إذا قرار الدفاع ومساعدتها
Önce canları ve malları ve e, verileri güvence altına almamız gerekiyor.
الأزمات لإرباك بالتالي السيطرة عليها.
Buna ve krizle başa çıkmak için güç toplamak e, toplamamız gerekiyor.
الاحتضان بدأ عدم اليأس ومواجهة
E, ve tabii ki umutsuzluğa e, kapılmamak lazım ve bütün iletişim kanallarının açık bir şekilde tutulması gerekiyor.
تحديد الأماكن
Buna ek olarak sıralanması gereken e, bazı hususlar şu şekildedir.
الارتكاز لبعض المطالب والتوافق مرحليا
E, Bu krizin çözülmesi için bir dayanak ve altyapı hazırlanması gerekiyor ve ekonomik nedenler ve ekonomik destekler verilmesi gerekiyor.
سواء للترغيب أو الترهيب.
Uluslararası ilişkilerde ekonomik çok önemli bir husustur ve aynı zamanda psikolojik ve ve bas, psikolojik savaşlar ve basın ve iletişim araçları çok önemli bir rol oynuyor.
وسائل الحرب النفسية عبر الوسائل الإلكترونية، استخدام كافة الوسائل. الفترة
Bunları denetim altına ve çerçevelemeye ihtiyacımız gerekiyor.
الحالي أو عليه أو احتلال أو ثورات تسعى لتغيير هذه الفترات
Geçiş dönemlerini şu şekilde tanıtabiliriz. Hükümetlerin veya iktidarlarının sonu gelmesi ve kendisine yapılan darbe ve devletin başka devlet tarafından işgal edilmesine den sonra geçici bir rejim rejimin oluşturulması, iktidarların oluşturulması.
دولة دولة الربيع العربي في الشعوب العربية وقيادتها ثورات الدول فشلت
Arap Baharı peki nasıl tanımlanması gerekiyor? Arap Bahar, Ara, Baharı, Arap hareketleri ve liderlere karşı büyük bir mücadele ve bir mücadele girişimi
حكم لها تتمكن الأطراف المشاركة في صناعة مستوى السياسي
ve tüm siyasi ve ekonomik ve medya e, düzeylerinde kriz yarattı bu Arap Baharı ve taraflara taraflarla e, dahili, bölgesel ve uluslararası düzeyde e, başa çıkılamadı.
داخلية حاول المضاد هو تغيير
E, Rusya-Ukrayna savaşına karşı devrimin e, gelmesiyle çatışmanın ilk iki tarafı arasında tarafsızlık gerekiyor.
الربيع هكذا، وبعد الثورة المغرضة من دول
E, ve e, Arap Baharı birçok Arap ülkesi e, de yaşandı ve bütün dünyayı etkiledi.
العالم أيضا أنه يمتلك مصادر لا تسيطر على ممرات اللازمة لنقل الغذاء
Dünya İslam dünyasının yükselen bir gücünden bahsetmemiz gerekirse enerji kaynaklarının veya dağıtımı dağıtımı konusunda sorunlar yaşandığını söyleyebiliriz ve aynı zamanda
الذي ظهر دعمه لإقامة
kaynakların dağıtılımında bir belirsizlik var ve ortak bir milli güvenlik stratejisine ihtiyaç var ve Birleşmiş Milletler'in halkların öz, özgürlüğüyle alakalı bir önergesi olduğunu biliyoruz ve bu önerge doğrultusunda halklar şu ana kadar demokratik bir biçimde halklarını seçemiyor ve bunun bunu bunu bu da Birleşmiş Milletler'in misyonunu yere yerine getirmesinde başarısız olduğunu kanıtlıyor.
قتل محمد لا ينافي التي تنص على حرية الشعوب في اختيار هذا يعني فشل الأمم عدم قدرتها على حل أمريكا منذ الحرب على اختيار المتحدة خلال وتجارية قوية مع دول أوروبا خاصة فرنسا
Rusya Rusya ile alakalı şunu söyleyebilir.
لها
Rusya İmparatorluğu'nu yeniden kurmaya, dünya dünya düzenini yeni kurmaya çalışıyor ve başta Fransa ve Almanya olmak üzere Avrupa ülkeleriyle güçlü ekonomik, siyasi ve ticari ilişkilere sahip olduğunu biliyoruz Amerika'nın ve Avrupa ve Orta Doğu'daki etkisini kaybetmekten korkuyor Amerika yine.
تصنع أربعة تدعم دون خسائر بشرية في الأرض، والمغرب طريق حاربة أموال الشباب ورجال الأعمال
Kendisini para ve silahla destekleyen milislere toprakların dışında savaşlar yapıyor.
لم تنتصر أجبرت العالم الإسلامي أن ينضم إليها أو ترتكب جانبية قادمة مثلما تتعرض
Amerika yeni bir bir politika, yeni olmayan bir politika gütüyor. O da Arap ülkelerini ve Orta Doğu ülkelerini siyasi iş, istikrarsızlık yaratarak savaş bahanesi yaratmaya çalışıyor, ortaya koymaya çalışıyor.
الأمريكية على الانتخابات عام الحرب الإيرانية وأيضا عدم تحالفها مع السعودية وتركيا وباكستان
Suudi Arabistan, Amerika, Suudi Arabistan, Türkiye ve İran'ın yükselen gücüne karşı koymaya çalışıyor.
أمريكا وروسيا لوقف الحرب سياسيا، لا تخرج أمريكا فلسطين كما فعلت في
Türkiye'nin Rusya Savaşı'nın durdurulması için gösterdiği çabalara engel olmaya çalışıyor. İslam ülkeleri Amerika'ya, Amerika ile işbirliği yaparak ve Rusya'ya karşı bu çok önemli bir problem ortaya koy, koyar.
على دول
O bunun nedeni Rusya'ya, Rusya'nın ayrı bir tehdit olduğunu biliyoruz ve dünya dünya ve İslam dünyası Amerika'nın egemenliğine karşı artık bir Rusya egemenliğine tabi olması durumu söz konusu olacaktır.
فرض عداء روسيا المجاورة الإسلامية من جانب أمريكا تماما تأثير، بل نفسه. مر الأمر الكيان الأوروبي ومن بعد الأمريكية من
Avrupa Avrupa'nın yapabildiği bu bölgede Avrupa Birliği işgal işgaliyle ve sonrasında Amerikan hegemonyasının komşu ülkeler arasında yarattığı, ortaya koyduğu krizleri tüm taraflara hakim olsun diye nelerin nelere neden olduğunu düşünmemiz gerekiyor.
الجوار ليظل كل الأطراف إلى نفس أن يكون الإسلامية قائمة على التعاون المجالات التي فيها دخل تركيا حققت في مجال الصناعات منظومات
İslam ülkelerinin ne yapması gerekiyor? Türkiye'yi örnek olarak alabilmesi gerekiyor ve Türkiye kendi istikrarını ve kendi egemenliğini güçlenerek gerçekleştirebilir.
الاستفادة من خبرات الإسلام إنتاج السعودية وإندونيسيا وتركيا واحد وعشرين لديهم صناعات متطورة
Türkiye artık savunma sanayi alanında üstün duruma geldi ve İslam ülkeleri güvenliğini ve Katar bağımsızlığını sağlamak için Türkiye'nin savunma sistemleri kullanıldığını biliyoruz.
تصنيعية. أثبت العالم تراجع الحرب في نقل بالقرب
Suriye ve Irak
وجه الصراع بعد
özelinde şunları söylemek istiyorum ek olarak.
عربي إسرائيلي إلى صراع عربي تركي.
Batı çatışmayı Arap-İran ve Arap-İsrail çatışmasından Arap-Türk çatışmasına yönlendirmek için Suriye ve Irak'taki savaşları Türkiye sınırlarına taşımaya başardı.
سوريا وأصبحت سوريا والعراق أمريكا وروسيا بما هكذا استخدم أن
Bu E, tıpkı İran Irak'ı işgal edip ateşe vermek için kullanılması gibi e, yine Suriye rejimi ve Suriye'nin işgalini, işgaline böyle bir kılıf uydurulmuş oldu.
إيران لاحتلال العراق وإشعال ليظل الصراع بين روسيا وأمريكا يجري على أرض إسلامية.
Rusya ile Amerika arasındaki çatışmayı İslam ülkeleri topraklarında devam ettirmek.
نحن لا نريد حرب من الدولي والجوار وعدم
Biz İran'a karşı herhangi bir savaş istemiyoruz. Uluslararası hukuka uymasını ve komşu ülkelerle iyi komşuluk ilişkileri olması, ilişkilerinin olmasını istiyoruz.
الصراع في العراق وسوريا روسيا وأمريكا، إيران وإسرائيل أيديهم.
Ee, Irak, Suriye'nin
هذه الدول لها ميليشيات تدريبها على زعزعة استقرار العراق
meselesi iç içe geçmiş durumda ee, ve çatışma e, ve Suriye'deki çatışma Rusya ile Amerika arasındaki e, bir e, rekabet e, arenasına dönüştü.
باكستان والاستقرار. بنفس هذا المنطق يمكن
Bu ülkelerin Irak, Suriye, Türkiye'nin yanı sıra Pakistan ve Afganistan'ın istikrarsızlaştırmak için e, finanse ettikleri ve e, e, ne biliyoruz ve aynı zamanda paralı askerlerin e, bu tarafa yönlendirildiğini biliyoruz.
كل إيران متضررة ملياردير. كلمة قوي تأثير الميليشيات الإيرانية في العراق وسوريا.
Aynı mantıkla İran'da da milisler oluşturabilir, e, oluşturulabileceğini de e, tahmin ediyoruz.
كل الشعب مسؤول عن إيجاد حل
Krizlerin çözebilmesi için neler yapılabilir?
بن المنذر في غزوة بدر. زمن
Bu konuyla alakalı bazı aydınlatmalar sıralamak istiyorum. Tüm insanlar Bedir Savaşı'nda sahabe-i kiramın ve özellikle sahabi İbn Hazreti İbn Münzir'in yaptığı gibi krize çözüm bulmak bulmalı ve lideri her sonuna kadar desteklemek, desteklemeli ve herkes bundan sorumlu.
أو الأجهزة التي يجب عليها أن يكون هناك متحدث موافاة الشعب له دور كل مدعوم يقدر
Savaş ve kriz zamanında savaşın gidişatını etkilemek için söylentileri yaymak için özel bir araç vardır.
وبالتالي
Bu, bu nedenle kontrol edilmesi gereken ilk araç medyadır.
تعاقد مع جماعات مسلحة معادية يجب هي منفصلة
Her savaşta Naim bin Mesud, sahabi Kerim Hazreti Naim bin Mesud gibi iki karşıt cepheyi, Kureyş müttefiklerini ve Medine Yahudilerini bir araya getirebilen bir akılcı yöntemler geliştirilmesi gerekiyor.
اتفاقية هناك أن قيادته تحقيق نصر أكبر عليه ألا يترك
Biz daha büyük başarılara imza atabilmek için artık akılcı bir çözüm almam, yapmamız gerekiyor ve Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra Ebu Busayr ve Ebu Cendel Hazretleri'nin ortaya koydukları akılcı anlaşmaya benzer bir tavır
التفاصيل. اشترطت روسيا
e, takınmamız gerekiyor ve buna örnek olarak Türkiye, Rusya ve İran'la bir anlaşma imzaladı ve bu anlaşma doğrultusunda Suriye muhalefetinin e, e, çatışmanın azaltılma bölgesi te tespit edildi ve buna e, ek olarak Rusya'nın bazı şartları oldu
قبل الأخرى إذا كانت المناطق المتفق عليها على عمق ثلاثين من ويبدأون بالامتداد داخل الأرض السورية.
e, ve Türkiye'nin
كانت المناطق تقع في الشمال يمكنهم
de önemli adımları oldu ve kendi sınırından çatışmayı uzak tutmak için harekatlar düzenlemeye başladı ve Türkiye sivilleri güvence altına almak için çabalar gösterdi.
أو إلى المناطق شروط لصالح السوريين. بالنسبة للوفاء بالعهود، لم يكن
الوضع في المدينة مثاليا بل من المكائد والعصبيات الذين يبيعون
Ve e, burada sözlere sadık olma konusunu elmek istiyorum. Burada örnek olarak Medine'deki e, anlaşmazlıkları e, bir e, or, örneklemek, örnek olarak göstermek istiyorum.
وهذا يتطلب الفئات الذين يعاهدون. ثانيا معاهدات منفصلة.
E, tabii ki Medine'deki durum, şehirdeki durum e, ideal bir durumda değildir.
ثالثا
Aksine para kazanmak için ve devlet ekonomisini kontrol etmek için savaşan e, savaşan tüm taraflara silah satan entrikalar e, olduğunu biliyoruz.
لا لبس في أخرى بعضهما بذلك من النبي صلى الله عليه وسلم.
Peygamber Efendimiz buna karşı önemli önlemler aldı.
غزوة الخندق
Kurayza Yahudileri ile alakalı önemli bir örneklik teşkil ediyor bizim için ve kendileri Peygamber Efendimizle yaptıkları anlaşmaya anlaşmaya sadık olmadılar.
كفار مكة هؤلاء في المعاهدة
Ve Hendek Savaşı'nda Beni Kurayza Yahudileri Kureyş ve Mekke müşriklerinden oluşan gruplarla ittifak ettiler
الواقعة بين الأحزاب بانتصار المسلمين. قرر النبي
ve ahdi bozdular ve Naim bin Mesud Yahudilerin ve müşriklerin müttefikiydi ve bu insanlar onun Müslüman olduğunu bilmiyorlardı.
سعد بن معاذ وبين يهود بني قريظة ضاعت الدعوة دعوة كان
Partiler, oradaki gruplar ve Yahudiler bir aradaydı ve ve Peygamber Efendimizin bu buna karşı
تآمر على صلح الحديبية. أراد المسلمون أراد الله الفتح. هدنة عشر مع وليد العالم
Hudeybiye örneğini de ortaya koymak istiyorum.
الجعافرة والكاسرة والملوك يبيعون
Hudeybiye Ateşkes Anlaşması, on yıllık bir ateşkes, ateşkes anlaşması Peygamber'in
الحرم للمسلمين وتحت حمايته.
e, e, Sezar'la e, e, yani o dönemin e, e, krallarıyla bir anlaşma imzaladı ve e, ve dönem o dönemde tabii ki e, anlaşmaya sadık kalınmadı e,
اعتدت الحلفاء مكة ولم تكن قد دخلت، لذلك نقض عهدها مع النبي. وساطة عمه العباس إلى المعركة بين طرفين بعد أن تخلى أحدهما. إن قبل النبي وساطة عمه لم ينتصر
ve e, Peygamber Efendimiz amcasının
ثقته في هذا التحالف، وجرأ الطرف الآخر على مزيد الانتهاك
e, e, arabuluculuğunu reddetmişti ve
وضاع الأمن. من دخل في الإسلام من قريش وهاجر المدينة
bu, tabii ki Kureyş'in biliyoruz ki bu anlaşma gereği Müslüman olan e, İslam'a girip Medine'ye hicret ederse Medine onu Kureyş'e dönmesini zorlayacaktı.
وفقا لشروط صلح الحديبية. رأى المسلمون الفائدة الأكبر على الفائدة
Ama e, burada tabii ki insanların canları koruma altına alınmasını gözetiyordu.
هنا تتجلى إيجابية
Burada tabii ki Müslümanların pozitif çözümler ürete, üretme örneği, örneği ort, örneğini ortaya koyduklarını görüyoruz.
أو وقال المدينة فلا تحسب فلا تحسب عليه.
Ve bu Abu Busayra'nın ve Candel'in yaptığı önemli bir örnek de söz konusudur.
بصيرة وجندل دولة
Ebu Basir ve Ebu Cendel'in yaptıkları Kureyş'in Kureyş'in yol, yolları kesildi biliyoruz ve burada yani düşmanların zayıf noktalarını bulmak çok önemli.
على المهم أن تعرف قدم يظلم العدو. عليه بابه فهو آمن، حرام فهو آمن، لا زال الآمن
Mekke Fethi'nin örneğine ne değinmek istiyorum. Mekke Fethi
أخرى خارجها فلا.
أمان له.
Ebu Süfyan'ın evine giren emniyette, kapısını kapatan emniyette, Mescid-i Haram'a giren emniyettedir e, e, söylemleriyle fethedildi.
كل الأسباب
E, bugün e, herhangi e, e, bir, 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 bir tanesi bile uygulanmıyor bugünkü yapılan savaşlarda.
تقيا عمليا لمواجهة الإمبراطورية النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. فجاء
E, Rabbimiz artık bu dini tamamlamıştı Fethi, Mekke fethinden sonra ve İslam'ın yolunda önemli bir yol ayrımı vardı ve artık İslam'ın o, o tek o, o dönemlere dönebilmesi için keskin kararlar almamız gerekiyor.
حاسم الإسلام إلى دولة الجزيرة.
Ebu Bekir Sıddık birinci halifenin
أول أبي بكر
örnekliğiyle alakalı bazı hususlara değinmek istiyorum.
يعبد محمد قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. لها عاد
Peygamber vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir'in önemli bir sözü vardır.
أبا بكر
Peygamber Muhammed'e tapanlar artık Muhammed ölmüştür.
النبي
Kulluk, Muhammed'e kulluk edenler artık Muhammed ölmüştür.
قال أبو بكر لهم مثل
Allah'a kulluk edenler ise Allah her zaman diridir ve, ve e, ölümcüldür, e, ölümsüzdür.
النبي مات نفس السؤال، فقال أبو بكر تركت الله ورسوله. لا. الحسم الثاني اختيار خليفة
Bu önemli bir yol ayrımı ve ikinci meydan okuma ise ve e, Müslümanların önünde meydan okuma ise yeni hilafet, yeni halifenin seçilmesi ve artık bu seçili, bu seçiminin hızlı olması gerekiyor.
النبي تراب بين بدأ أبو بكر حديثه بالثناء وذكرهم ما بقي اثنان، ثم قال رضيت لكم أحد هذين الرجلين
Oldu. Ebu Bakır burada ensarların e, ensarların e, ne kadar e, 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 katkı sağladıklarını e, söyledi ve Hazreti Ömer'in burada e, önemli bir e, girişim oldu ve e,
عمر وأبي عبيدة بن الجراح. يا أبا بكر. الدروس المستفادة من بيعة السقيفة
Hazreti Ebu Bekir'e elini uzat sana biat edeyim ve bu şekilde onu e, birinci halife olarak ilan etmesinde önemli katkısı oldu. Yani devletin e, lidersiz kalması, kalmaması gerektiğini e, burada çok önemli e, bir şekilde göz önünde bulun, e, göz önünde seriliyor.
أبي في اليمن صلى الله عليه
E, ve aynı zamanda birin ve Peygamber Efendimizin vefatından birinci gün halife seçildi.
وسلم بعد أن تم خطفه واعتقاله، وظلت مصر تدار من
Biz ise e, Mısır'da e, Mısır'ın Cumhurbaş bugüne kadar Cumhurbaşkansız bıraktık.
حتى الآن. مغير أحد بهذا داود قوم
Bu Cumhurbaşkanı kaçırıldı resmen ve bir darbeyle şu ana kadar herhangi bir Cumhurbaşkanı yok ve Amerika tarafından yönetilen bir Mısır'ımız var.
بيعة عمر على رقابهم.
Aynı zamanda e, liderin hikmetli olması gerekiyor, dengeli olması gerekiyor.
الحكم الثالث فتاة ومن الله بين الصلاة والزكاة، إن الزكاة حق.
Ve e, keskin kararlar alması gerekiyor, cesur kararlar alması gerekiyor.
الحزم حتى الحروب الداخلية
Mesela zekatı ve namazı birbirinden ayıranlara karşı kılıcımı çıkaracağım sözü vardı Hazreti Ebu Bekir'in.
الفتوحات الإسلامية عمر بعد أن استتب أمر وتم داخليا وخارجيا.
Bu şekilde zekat sisteminin çökmesine engel oldu.
كل هذا
Devletin aynı zamanda iç ve dış e, güvenliğini sağlamış e, oldu ve Hazreti Ebu Bekir'in biliyoruz ki sadece birkaç ay sürdü hilafeti ve bu hilafetinde önemli örnekler e, ve model e, teşkil ettiğini e, çok net bir şekilde e, görebiliyoruz.
عامين تاريخية أبي بكر الصديق. أهمية الوقف في إدارة الأزمات. أسر لويس التاسع قتل إنهاء حكم وبدء حكم المماليك بتولي شجرة الدر
E, bunun bundan sonra e, artık e, birçok e, krallık ve e, e,
أهله حتى من من الأيوبيين. وفي نفس التوقيت تتحرك
e, aynı zamanda imparatorluk kurulmuş oldu.
بغداد عاصمة الخلافة العباسية حتى مصر
Yani e, Turan, Şah Turan'ın e, öldürülmesi, e, bunun akabinde yine önemli örnekler e, bize e, gösteriyor ve
أصبحت القاهرة. فهذه الأحداث الأخيرة وقعت ستمائة وثمانية وأربعين هجرية إلى ستمائة وثمانية
altı yüz kırk sekiz Hicri yılından altı yüz yetmiş sekiz yıl Hicri yılına kadar devam etti.
تمثل الوقف ودور العلماء في الحكم. بعد ستة أشهر من سقوط دمشق استعدت مصر
Ayn Calut Savaşı ile alakalı şunu e, söylememiz gerekiyor.
بعد أن كانت تحت نور الدين
Biliyoruz ki Seyfettin Kutuz liderliğindeki Mısır Sultanı El Mansur Nurettin El Ali İbni İzzettin e,
العز بن عبد عزل الملك المنصور تولى الحكم ليتمكن من
kralın azledilmesine karar aldı ve Mısır'ın Moğollar tarafından
رفض
saldırıya uğramasına engel oldu.
قبل أموالهم لتغيير
İz bin Abdüsselam liderliğinde alimlere danışma kurulu kurdu
أنقذ حكم المماليك حين أصر القضاء قبل تولي المناصب في الدولة.
ve bu şekilde Memalik Krallığını ve hükmünün koruma altına oldu.
لا يجوز للعبيد الولاية على عين جالوت هي عين حدود ربه وقال
Ayn Calut burada Allah'a kulluk eden insanların ne, ne kadar güzel bir örnek ortaya örneklik ortaya koyduklarını kanıtlamıştı.
وصف الدولة
Şam'ın işgalinden beş ay sonra bile bu örnekler tekrardan yaşatıldı.
العالم الأزمات التي يعيشها ويعيشها العالم أن يدرك دوره الحقيقي
İslam dünyası, dünyanın yaşadığı ve yaşamakta olan, olduğu krizlerin ortasında bir tarafın ısrarı sonucu dünyayı yıkımın, dünyanın yıkımından ve ve nükleer savaşında, savaşlarından korunması için önemli adımlar atması gerekiyor.
نتيجة، فهو أن ينقذ وحكم، وهذا التزام أمريكا بإعادة الأموال الروسيا وحصار إيجابية
Burada bütün İslam ülkeleri Ukrayna-Rusya savaşları savaşının durdurulması için adım atmaları gerekiyor.
حازم المجمدة لأفغانستان الاغتيال
Amerika'yı Amerika'nın Afganistan için dondurduğu fonları iade etmesi gerekiyor ve ve aynı zamanda Amerika'nın Arap ülkelerindeki despot yönetimlerinin desteklenmesini engellememiz gerekiyor ve bu desteğini durdurması için çaba göstermemiz gerekiyor.
أمريكا الشريعة فقط أعوان المسلم. دعم الأنظمة الدول العربية والإسلامية تلك توقف على
Amerika'nın Suriye ve Irak'taki silahlı milislere desteğini kesmesini ve mültecilerin ülkelerine dönebilmeleri için bu ülkelerin egemenliğine saygı duyması duyması gerekiyor, zorundadır bunu yapmasında.
الدول التزام أمريكا إشعال الفتن والمذهب التزام روسيا
E, Komşu ülkelerde mezhep ve mezhep çatışmasını ateşlendiren Amerika bu mezhep çatışmalarının ateşlemesinden vazgeçmesi gerekiyor.
الصداقة بين الدولتين توفر على أساس التعاون بين الدول العالم الإسلامي لا نسعى لتفريق روسيا أو أمريكا،
İslam alemi, biz Rusya ve Amerika'yı bölmek istemiyoruz. Biz sadece bütün dünya ülkeleri arasındaki ilişkiler dengeli olması gerekiyor ve aynı zamanda saygı ve egemenlik, bütün ülkelerin egemenliğine saygı çerçevesinde bu ilişkilerin sürmesini istiyoruz.
على أساس الدولية وقبل احترام خصوصية والتي وتاريخ المسلمين يشهد بذلك قوم مأمورين.
Müslüman toplumların tarihi ne kadar dengeli olduklarını kanıtlamıştır.
عندي فكرة دراسية بعيدا عن البحث
Bu araştırma konusu, konumun dışında şöyle bir önerim var.
تتوافق مع مجتمعات
Şöyle bir önerim var eğitimle alakalı. Müfredatların geliştirmek, geliştirmemiz gerekiyor Müslüman ülkelerinde ve on beş yıllık eğitim yılı artık teknoloji sayesinde beş yıla düşürüldüğünü iddia ediyorum.
الإسلامية الدولة ترجمة إتاحة التعليق على الموبايل. شكرا جزيلا، والسلام عليكم.
Bu konuyla alakalı şunu, şunları söylemek istedim. Teşekkür ederim.